Merhaba arkadaşlar, Elektrial kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle diyot nedir, ne işe yarar, kullanım alanları, karakteristikleri, yapısı, çalışma şekli vesaire değineceğiz. İsterseniz başlayalım. Diyot nedir? Diyot akımın tek yönlü geçmesine izin veren bir devre elemanıdır. En kısa tanımıyla bu şekildedir. Diyot sembolü gördüğünüz gibi, yani bir çubuğun ucuna bağlanmış üçgen gibi düşünebilirsiniz bunu. Bir diyotun uçları, kutupları, bileşenleri. Diyotun uçları, diyotun anot ve katot diye uçları vardır arkadaşlar. Ve içinde P ve N tipi de yarı iletkenler vardır. Anot ucu artı iken katot ucu eksidir. Anot tarafı gördüğünüz üzere sol taraf oluyor. Katot tarafı sağ taraf oluyor. Ben bunu şöyle ezberlemiştim. Sivri uç katot tarafıdır demiştim ben kafamdan. Ve şöyle de düşündüm. Karıştıranlar olabilir çünkü. Kimyada anot ve anyon ve katyon var bildiğiniz üzere. Katyon artı anyon eksiydi orada, değil mi? İşte burada da tam tersi, yani orada katyon artı anyon eksiyken burada katot eksi anot artı gibi düşünebilirsiniz. Bunun dışında P ve N yarı iletkenlerinin normal bir kutuplanmış şeklinde görünümünü verdim aşağıda. Yine diyotla aynı şekilde düşünebilirsiniz bunu. Sol taraf. Diyotun kullanım alanları elektrik, elektronik, doğrultucu ve güç kaynakları. Bu güç kaynakları, yani güç elektroniği de diyebiliriz biz kısaca. Esasen güç elektroniğinde kullanılıyor diyot. Diyot temel devresi. Diyot temel devresinde bir voltaj kaynağı, bir direnç, bir de diyottan oluşur. Ben direnci eklemeyi unutmuşum. Direnci de diyottan sonraki yere, yani şöyle göstereyim. Şuraya şöyle bir direnç koyabilirsiniz örneğin. Bu şekilde koyduğunuz zaman işte burada bir voltaj, burada bir R diyelim direncimize. İşte burada yine diyotumuz var. Bu diyodumuz herhangi bir gerilim değerinde olabilir. Örneğin germanyumsa, germanyum yapılıysa bunun 0,3 volt gibi bir 0 yapayım. 0,3 volt gibi bir eşiği olabilir. Silisyumdan yapılıysa bunun 0,7 volt gibi bir eşiği olabilir. Bu eşiği geçtiği zaman bu voltaj değerimiz, örneğin germanyumu geçmesinin kaç olmalı voltajımızın arkadaşlar? 0,3'ten büyük değil mi? GE için diyeyim.
V büyüktür 0,3. Yani bu sefer silisyumu için düşünürsek bu şekilde diyebiliriz. Bu şekilde olmalı ki diyot şekilde gösterdiği gibi akımı o yönde geçirsin ve direnç üzerinde bir gerilim endüklesin. Ona da biz VR diyebiliriz arkadaşlar. Oh. Bunun dışında ne olabilir? Biz buna V demiştik. Diyota da mesela bir gerilim değeri atayalım. Ya da bunları bir sonraki videoda ben göstereyim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda olsun bunlar. Diyotun ileri ve ters polarlanması. Şimdi buradaki fark şöyle düşünebilirsiniz. Voltaj kaynağımızın nereden uyguladığımızla ilgili. Yani örneğin gidip biz voltajımızın artı kısmıyla yani diyot voltaj kaynağı yönlerinde kutuplanır. Mesela burada şöyle göstereyim. Bu taraf artı taraf olduğu için gitmiş artıdan kutuplanmış örneğin. Burası eksi olduğu için eksiden kutuplanmış. Ve diyotta da normal yönümüz bizim bu yöndü değil mi arkadaşlar? Bu yönü destekliyorsa eğer voltaj kaynağı, yani voltaj kaynağı devrede nasıl çalışır? Şu şekilde değil mi? Bu yönde. Yani aynı yönde olur bununla. Bu yönde yani. Aynı olduğu için ileri diyebiliriz biz. Mesela burada da voltaj kaynağımız devrede nereyi destekliyor örneğin? Şu tarafı destekliyor değil mi? Artıdan eksiye doğru gider. Fakat bizim diyotumuz tip olarak baktığımızda akımı bu tarafa geçiriyor. Yani ters bir durum olmuş. Ters polarlanmış. Yine tabi buna da biz geri diyoruz veya ters diyoruz işte. Yine burada kutuplar yine voltaj kaynağına göre belirlenir. Yani artıysa artı bu taraf. Eksi ise eksi bu taraf yine. Bunun dışında neler yapabiliriz? Bir de karakteristik eğrisi var arkadaşlar bunun. Onu da göstereyim size. Akım gerilim karakteristiği diyoruz biz buna. Şöyle bir şey çizelim. Örneğin buraya akım I olsun. Şurası V olsun.
Burası da voltajın negatif tarafları olsun. Yani eksi V de diyebiliriz de ben isimlendirmeyeyim şimdilik. İleri kutuplamada örneğin belli bir değere kadar gelmelidir değil mi? Harekete geçebilmesi için diyotun. Hani az önce demiştik ya germanyum, silisyum filan bu 0,3 olur, 0,7 olur bilmem ne. Ondan sonra yukarıya doğru şöyle bir şey çizer arkadaşlar. Burada ise bunun tam tersi şöyle bir durum çizer yaklaşık olarak. Biz burada mesela şu noktaya şey diyebiliriz. İşte diyotun iletim değil de daha doğrusu akımı geçirdi, yani iletime geçti diğer diyebiliriz. Tam ters tarafsa işte burası ileri kutuplama bölgesidir arkadaşlar. Bu yüzden ileri diyelim. Tam tersi olunca grafiğin simetri olunca ne oluyor? Burası geri olur. Sonra burada da bir nokta var gördüğünüz gibi arkadaşlar. İşte pardon, şuradan itibaren aslında kırılmaya başlıyor, böyle gidiyor grafiğimiz. İşte biz buraya kırılma noktası deriz arkadaşlar. Bunu da böyle bilin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hatta yazayım bunu da. Kırılma noktası. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine videolar gelmeye devam edecek. Beğenip abone olursanız da sevinirim.